Öğrendin? He? Nerede öğrendin? Nerede öğrendin Hüseyin? Hı? Hüseyin? Okulda mı? Tamam, okula gidince söylersin artık, oldu mu?
Oldu.
Burada söyleme de uyu biraz. Tamam mı?
Oğlum. Çocuğum.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
<laughs> Ayıldım şimdi.
Hı? Ya yavaş yavaş uyanacak yani, tamam mı?
Geldim kendime.
Birden olan bir şey değil. Uyanık zaten yani, solunumu vesaire her şey normal.
Hüseyin, beni duyuyor musun?
Bak, yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Sıcak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan da gel de bak.
Çocuğum.
Aa, gıt gıt gıdak.
Kızım.
Gıt gıt gıdak.
Oğlum. Annem.
Gıdak.
Hüseyin böyle söyleme.
Gıt gıdak.
Hüseyin bak bir. Hüseyin bana bak.
Gıdak.
Bak bir.
Hüseyin.
Gıt gıdak.
Annem geldi mi yanıma?
Gıt gıt gıdak.
Hüseyin'im.
Gıdak. Gıt gıt gıdak.
Oğlum.
Gıdak.
Çocuğum.
Gıt gıdak. Gıt gıdak.
Çocuğum.